Merhabalar arkadaşlar, OyunBünyesi kanalına hoş geldiniz. Ben Bünyamin. Bugün sizinle <laughs> Outlast oynuyoruz. Yanımda her zamanki gibi
Ben varım Şahin.
ve Hakan var. Hakan'cığım sen de bu konuşursan tamam tamam.
<laughs>
Şey yap.
Cıvıtmıyoruz, tamam.
Tamam.
İlk önce Şahin oynayacağız.
<clears throat> Evet.
Oynayacak.
Oyuncak, evet.
Evet.
Yeni oyun.
Sonra
Bu arada benim kanalıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar.
el değiştire değiştire. Evet.
MaskesisOyuncu.
Ben anlatacaktım, sen niye benim lafıma girdin?
Evet. Evet, şu sesleri bir ayarlayalım da kanka.
Ayarlayalım.
Dur lan ses. Bize sesimizi bastırmasın.
Aynen. İşte Şahin'den sonra Hakan.
Evet.
Hakan'dan sonra ben. Ya ben niye en sonum ya?
Çünkü kanka sen
Tamam, söylemeyelim.
Oğlum ama hayır hayır.
yani.
Hayır, en korkunç tarafları bana gelecek ya.
Aa, abi de o.
Emin misin?
Aynen.
Emin misin ha?
Aa, ilk başı buna gelecek, onun nanayı yiyecek.
Sonra nanayı ben yiyeceğim o.
İlk iki sahne acayip korkunç.
Sonralar da sıkıntı yok.
Göreceğiz abi.
Neyse göreceğiz arkadaşlar.
Bir nasıl olacak göre?
Ben söylemiştim Outlast çekeceğiz büyük ihtimal diye. Ve sözümü tuttuk dedi ya.
Ve sesini tuttuk. Sözümüzü.
Çocuk kendine düşüyor. Kendine Müslüman çocuk maalesef.
Tamam.
Neyse. Şu an güzel bir ses.
Evet.
Geliyor mu?
Yani. Bilmiyorum ki. Neyse büyük ihtimal geliyordur ya.
Böyle bak, oyun Türkçe ama
Kanka konuşmalar Türkçe değil yalnız.
alt yazılar alt yazı açık mı?
Ne alt yazı var? Açık kanka.
Alt yazıyor.
Türkçe olarak yazıyor değil mi?
Evet.
Tamam o zaman sıkıntı değil ki.
Alt yazı açık, evet.
Daha sıkıntı değil. Ya ilk başta korku başlıyor. Bir de o müzik var ya, insanı gerdikçe geliyor ya.
Aynen öyle.
Abi kapıyı açan ya, abi aç kapıyı.
Lan ne açması dur. Korkuya ecelinle mi gidiyorsun? Al şunları.
Al şunları.
Pilleri
Şimdi
Çok uzun yazıyorlar be.
beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Montamas'ta bulunan Mukorov bilmem ne sistemleri tesisleriyle ilk hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım.
İzliyorlar. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum. Ama kimin umrunda? <laughs> Siktiğimin herifleri. <laughs> Öyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler, gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapistinin daha derinlere dinlediğin dağda
Onları bakan koşuyordu.
<laughs> Onları bekleyen şeyleri bulduklarını bahsetti.
<laughs>
İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa
kazanıyor.
Bunun açığa çıkması gerek.
çıkarması gerek.
Abi sen niye buraya iki tane pille gelirsin?
Mal.
Mal.
Ya yanında niye silah yok?
İnsan.
Niye silah yok? Ben bunu çok merak etmiştim. Hala da merak ediyorum.
Şey sandı herhalde. Kesin askerler falan var.
Ha, şu an gerek yok, kapatabilir. Ha geç.
Kontrol et.
Test ediyor.
Hı hı. Ya arabadan hiç.
Aha yarrağı yedik.
İnme.
Ya abi çok sıkıntı buralar ya.
Arabası güzelmiş.
Adam oyunda arabayı düşürüyor yani, düşün.
Arabası güzel, hiçbir şey diyemeyeceğim.
Tamam oğlum biliyorum. Bu kadarı biliyoruz.
Neyse.
Bak. Geliyorsun. Şuraya geliyorsun. Şuradan kapıyı açıyorsun. Bak öğreteyim ben.
Güzel.
Hı hı.
Bak şurada bir tane adam vardı yukarıda, onu görüntülesene ama pencereye.
Aha direkt.
Bu bizi görüyor.
Tamam.
Dokümanlara mı geldi? Notlara.
Notlara.
Monte.
Bana okuyayım mı?
Oku.
Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Massif Akıl Hastanesi hükümünün gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı.
Skandalından dolayı.
Fakat sonrasında Hayır Kurumu kisvesi altında 2009 yılında Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi Hayır Kurumu maskesi ile bazı kayıtları gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarından yapamayacak. Onları bu yerden çıkaran her neyse çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler sonra adımını atmış olabilir. Niye küfür ediyorsun arkadaş yazılı?
Orayı bip yapalım zaten.
Bir <coughs>
<laughs>
O bipler.
Işık söndü değil mi? Sönmüş mü?
Niye söndürüyorsun terbiyesiz?
Hı hı. Buradan geçelim.
Ha, şuradan geçiyoruz. Şu hani atlayacağımız yerler şurada hatta gözüküyor.
Biliyorum oğlum biliyorum.
Ya oralar sıkıntılar diyor.
Ben burada ilk oynadığımda 2 saat
Sıkıntı değil kanka. Ben kaç defa yaptım.
Ya hayır, sıkıntı değil.
burada geziniyordum var ya.
Ha içeri gireceğiz ya.
Yani tabii bilmediğin sürece kanki.
Şu camdan içeri gireceğiz ya, orası sıkıntı.
Ben bu oyunu ikinci defa bitiriyorum.
Biz bir kere bitirdik değil mi kanka?
Hı hı.
Hatta o bitirdi, ben izlemek istedim.
Yok kanka. Bak bu ne? Ha, bizim içinde var. Yani laboratuvar güzel.
Buradan atlayamamıştı arkadaş.
Kim?
Hakan.
Şimdi oğlum video çekince bir oğlum
Shift. Ha. Ne oluyor? İnsan böyle bir.
Kanka ben diğerlerinde hiç atlayamıyorum ya.
elim Minecraft'a gidiyor. Hani CTRL ile koşma ya.
Aynen aynen.
Böyle geçmiş olsun.
Burada shift var.
Haydi.
Like.
Ya şimdi yapmayın böyle şeyler ya.
Beyler hakkınızı helal edin.
Aynen. Kanka bundan sonra böyle cezalı
Oh.
Şurada bir şey parlıyordu.
oyunlarda oynayalım değil mi kanka?
Oynarız oynarız.
Şurada bir şey parlıyordu. Oraya bir baksana şöyle.
Oğlum gece görüşü olduğu için her şey parlar burada ya.
Ya.
Kutular falan.
Ne bekliyor?
Ya şimdi haydi.
Pisa.
Ne sandın? Şey sandım. Ha,
Haydi.
Aa buraya şey geliyor.
ananı avradını sikeyim seni. Ananı avradını sikeyim.
Ne o dev adam buraya geliyordu değil mi?
Buraya gelmiyor.
Buraya oğlum sen niye boşu boşuna stres yaptırıyorsun insana?
<laughs> Oğlum buradan nereden geldik?
Ne bileyim ben öyle hatırlıyorum da.
Arkadaki yerden gireceksin işte şuradan.
Buradan mı? Oğlum buradan geldik zaten.
Buradan gel. Arkaya dön, o kapıdan gireceksin işte, çık.
Nasıl buradan geldik lan? Karşıdan gelmedi.
Git bak, git. Bak sağa dön.
Ha karşı, ben oradan geldik diye, tamam şuradan çık.
Bak kapı var orada.
Ha.
Ben oradan geldik diye hatırlıyorum da yoksa tamam. Buradan yan. Zaten buralar öğretilmek için yapılmış değil mi kanka?
Sağla bak.
Hı.
Ya abi insan yavaş yavaş stres olmaya başlıyor.
Evet. Korku alanları geliyor yavaş yavaş.
Bu arada daha demin biz Luna Park'tan geldik. <coughs> Onu da açıklayalım. Kanka bunun altında pil var mı acaba? Okuyalım.
Bunu ben <laughs>
Sen bunları okuyalım arkadaş.
Bu
Terapi durumu hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi gözlendi.
morfojenik.
Dördüncü devre hormon programına devam edildi. Türkçe hocamın buradan ellerinden öpüyorum. <laughs> Spirometre hiçbir biyolojik birikim tespit etmedi. Evet, Hakan sen oku.
Oku.
Hakan sen hiç okumadın.
Hematokrit sentrifüj ayrılmış eritrositlerde başarısız oldu.
Abi. Arkadaşlar benim telefon <laughs> çaldı.
Çaldı, evet. Evet, devam et kanka.
MRI limitsiz REM, NREM döngüsü olduğunu saptadı.
Rem.
NREM vakasında dengesizlikler. Görüşme notları. Bill annesinin Murkoff'a ve akıl hastanesine karşı olan dava durumunu sordu. Bu da güvenlikteki felaket ihlalini ortaya
Ben okuyayım mı?
Bu evet, Bünyamin okusun, Bünyamin okusun, evet.
koyuyor.
Billy Doktor Trager'ın kanda gezen ne?
O kadar.
Biz bence seyirciler okusun bence.
Hayır dur.
<laughs> Siz de okuyun beyler.
Siz okudu zaten durdurdunuz.
Biz içimizden okuyalım.
Ne durdurun, izliyorsunuz.
Dur dur. Hadi.
Tamam. Şunun altına baksana.
Dur dur oku.
Kanka yok burada ya. Lan.
Ya bak ya, Allah Allah.
Oğlum yok yok, ben biliyorum, oynadım kaç defa.
Olsun. Allah Allah.
Biz de oynadık. Biz
Anladım.
Ananı sikeyim ya.
yukarı çıkıyor.
Yine hani fark etmediydik aynen.
Buradan çıkıyor, sorun yok. Beyler ilk korkunç sahneye geliyoruz.
Ha bu hani irade haydi bizi aşağı
Dur bir adam geliyor. İçeriye adam geliyor. Bak sola dön, adam geliyor.
Biliyorum biliyorum.
fırlatıyor değil mi?
Burada burada. Kanka.
Nefret ediyorum ya buraya.
Anasının amına gördüm şimdi kanka.
Şu aşağı atıyordu burada.
Görev görev mi?
Lan girmek istemiyorum.
Ha?
Görev görev mi? Yoksa?
Ananı sikeyim.
Oğlum senden korktum ben ya. Abi manyak mısın ya?
Abi şu dev neydi o adamın adı, onu sandım ben ya.
Oğlum sen <laughs> manyak mısın ya?
Abi.
Bu arada <laughs> arkadaşlar.
Abi senin kafan nerede ya?
Dolapta.
<laughs>
Dolapta değil mi?
Yani donduruyorlar kanka.
Abi sen gıcık mısın?
Sağa dönüyor daha çok.
Senin yüzünden ben korktum ya.
Emmi söyle.
Alt yazı ha.
Bizi öldürdüler, serbest kaldılar.
Var ya.
Varyantlar.
Video çek.
Var ya.
Video çek kan
Onlar savaşmasını saklamak zorunda. Onlara karşı kontrolünün ancak yapılabilir.
Can unlock the main doors from security control.
Evet. Tamam öl geber artık ya.
Hadi ya.
Adam son nefeslerini bize veriyor ama.
Hiçbir şey de anlamadım ki. Neredesin istemiyorum hiçbir şey anlamadım.
Kapı dolabı var biliyor musun onun?
Kapı dolabı ne?
Abi bunları da hiç okumak gerek istemiyorum.
Kellele kafa kafa.
Çok uzun oğlum bunlar ya.
Açalım yeri kapatalım bir de yine arkadaşlar donduran korkur zaten buraları biliyoruz.
Hiç.
Ama çok yazmış he.
Aynen tamam okudular arkadaş dondurun. Tamam geber artık.
Kelle dolabı.
Öldüm lan.
Sinekler. Bu sinekleri.
Abi onu sana nasıl soktular lan? Ay ananı sikeyim.
Ay.
Ya küfür etmesene.
Oğlum görmedin mi lan?
Böyle.
<coughs> Ha siktir.
Jack neydi o Jack ne?
Hayırlı olsun. Aynen
Nereden çıkıyordu lan o? Buradan çıkıyordu.
Şu kapıdan çık. Oğlum ne ara geçiyor.
Of.
Ben bakmayacağım.
Şuradan çıkıyordu.
Ananı sikeyim ya sen ne ara?
Oğlum senin var ya bak. Bak senin baban kullandı.
Ben on var ya.
Bak söyleyemiyorum. Söylemek istemiyorum ya.
Bak oyunun sonuna kadar bizi takip ediyor bu adam değil mi?
Orospu çocuğu aynen.
Ya peder.
And who are you, then?
Ulan bak.
Abi bu çok kötü ölüyor ya.
Senin el ferini götüne sokarım çocuk. Bak bana öyle davranma.
Oğlum bu en son çok kötü ölüyor. Yanarak ölüyor ya.
Ha.
I see.
Oğlum kameraya bırak. Bırak bu kamerayı.
Merciful God, you
Bak.
O var ya senin götünden pahalı lan.
have sent me an apostle.
O yanarak.
Guard your life, son.
Götüne satsan alamazsın amına koyayım.
You have a calling.
Ben göremiyorum. Ay alt yazıları okumadık işte amına.
Arkadaşlar dur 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 işte neyse. Oraları biliyor zaten. Ben biliyorum.
Hadi kalk.
Sen bilmiyor musun?
Alt yazıları ben gittim okumadım. Notları falan okumuştum. Evet. Kanka buradan şuraya geçiyoruz.
Ya burası çok kötü ya. Ben ilk oynadığımızda burada habire oradan oraya gidip durduk.
Buradan. Burada değil miydi?
Ha bil.
Bir...
Şu telefonlarda hiçbir çalışmıyor mu ya? Telsiz midir nedir?
Çalışmıyor.
Tak çık.
Bozmuş.
Lan.
Şey diyordu ha, hatlar mı ne kesik falan diyordu.
Ha adı da doğru. Doğru doğru. Tamam lan.
Adam parçalıyor.
<laughs> Evet, söyle.
Aa.
Abi ne yaptınız burada ya? Kız yani
Boş ver. Hiç söyleme.
Hayır. Hayır söyleme.
yanlış hatırlamıyorsam şeye gidecektik.
Ya buralar çok ananı
Buraya gidiyorduk. Çocuk seni.
Bize bıraktı bu.
nasıl bizi gönderiyor?
Aha orayı kapattılar sanki bak yan taraftan orayı.
Senin gözünü
Ölmeden önce kapattım mı lan bak.
O şu gölgeye bir şey zannettim lan. Vallahi bir şey zannettim.
Ben de. Ha.
ben bir şey zannetmedim.
Şey bu. Ne bu? Adamın içini yiyen adam burada mı?
Aha şey. Ya o çok iğrenç. Adamın kafasını şey atıyordular değil mi bunlar?
Ha bu arada arkadaş ana.
Mikrodalgaya. Anam sikeyim, kapıyı kapat.
Kim kapattı lan?
Sen
Oğlum ben kapatmadım.
O kapatmadı.
Oğlum vallahi kızmayacağım lan, kim kapattı?
arkadan.
Ben kapat.
Ha, oraya girecek.
Aa siktir ya arkadan.
Buraya gireceğiz.
Aa arka.
Anakart gerek şimdi gideceksin.
Ben biliyorum o anakartın nerede olduğunu.
Evet ben de biliyorum.
Nerede lan? Söyle bakayım. Söyle.
Aşağı katta.
Dur bakayım orası açık değil.
Şuraya geçiyorsun. Buradan şöyle geçiyorsun.
Kamerayı aldıkça sanki bir şey geliyormuş gibi oluyor.
Ben kamerasız oynamak istiyorum ya.
Arkada belki bir var.
Olsun.
Ay bir pislik.
Bu bizi dönüşte sikecek ama.
Ya, aynen aynen.
Dönüşte bizim ebemizi sikiyor bu orospu çocuğu.
Aynen. Ya bunlar ilk başta ben hani bir şey yapacakmış gibi duruyorlar ama hiçbir şey.
Yapacağım.
Ben kısaca bitirme yolundan gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Hiç araştırmıyorum, videoyu uzatmayacağım. Evet.
Evet.
Şuradan alıyoruz kartımızı.
Al lan al. Al. Alsana oğlum. Heh. Beyler hakkınızı helal edin.
Ya abi şimdi o adamdan her zaman korkmuşum. Çok gıcık bir adam.
O çok ağır, ben ilk oynadığımda acayip korktum ben ondan ya.
Aynen. Bir de bir alttan geçişti şeyler kanka. Alttan geçiş vardı.
Bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar.
Görünüşe göre hastalar burada her ne oluyor.
Burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Yazık birader ya.
Çenem şey.
Abi de böyle kaçıyor.
Amına kodum. Bot.
Ya abi ben nefret et ya, geçmesek mi?
Evet. Evet.
Abi bunlar
Evde kimse yok değil mi?
yok bilmiyorum. Bağırabilirsin istediğin.
Ananı.
Abi sen beni niye korkutuyorsun ya?
Pislik çekil kafamızdan.
Sen beni niye korkutuyorsun?
Siktir git. Amına kodum.
Tavuk gibi çırpınıyor bir de.
Öl öl. Oğlum yumruk da atamıyoruz oyunda. O çok çok deli ediyor beni ya.
Aa, korktuğumuz yerlere bir şeyler yaparız artık. Ben <laughs> sana bakıyorlar korkunç çocuklar.
Nerede lan bu şey?
Şu tarafta.
Aynen şurada.
Şurada şey vardı kanka diye hatırlıyorum. Pil vardı.
Ha orada bir olabilir.
Var. Döküman da var.
Doküman varmış.
Doküman, doküman okumasak.
Al al ama
Abi okumasak.
Al ama okuma.
al. Al okuma. Zaten hiçbir şey almıyorlar. Yapmıyorlar.
Tıkla geri kapat.
Haciz Emre kapat kapat kapat.
<laughs>
Çok uzun. Ya burada pil oldu.
Oğlum.
Yani yerde falan.
O şey bastırdığını gördüm onu. Onda işte.
Evet. Aynı yerler mi oluyor yani?
Ya hayır ya. Pislik benim
Geçiyoruz. Burada bu
Ya abi şuraya gireceğiz. Abi buraya kaç kere geleceğiz ama değil mi biz?
hackleyeceğiz burayı. Hackleyeceğiz burayı.
Arkamızdan da gelecekler yani. Hayırlı olsun. Ya sen bırak bunu saklan değil mi? Kanka.
Adam geldiğini görüyor maşallah.
Aha. Peder.
Peder gelmeyecek yalnız.
Aha. Peder bizim iyiliğimizi mi istiyor, kötülüğümüzü mü istiyor anlamadım ki.
Kaydetti beyler. Şş, oyunu kaydetti. Yara yedik.
Şey gelecek, bu dev canavar gelecek.
Aynen. Peder bizim iyiliğimizi mi istiyor, kötülüğümüzü mü istiyor anlamıyorum ki ben.
Beyler.
Sanki duyacak adam.
<laughs>
Aha geldi bizim domuz.
Aynen.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bizim fotoğraf. Ya bir gitsene sen, bir şey yazdı
Götüne bak amına koyayım. Lan bir de git götüne bir şey al lan. Yumruk atamıyoruz oğlum oyunda ya.
Ne? Böyle sallanma var. Oğlum ya. Tekme attı.
Sallama bile yok oğlum.
Ha, tekme attık ya şey üzerimize atladı diye.
Bir tek o oğlum, tek o zaten.
Rahatsız. Ha.
Kanka bir şey yazdı daha demin. Bak ona da.
Doküman yine amına.
Hayır, doküman değil.
Değil mi?
Şey yazdım, not yazdım.
Notları okurum. Notlar güzel. Oman da aynı <laughs> beni takip ediyor.
Omandayız.
Chris
Charles
Chris Walker.
Walker.
Walker adında bir hasta dosyası buldum.
Ha, Chris Walker.
Eski askeri polismiş. Afganistan'da birkaç kez görev yapmış. Kim bilir kaç kişinin kanı vardır ellerinde.
Kaç kişinin kanı vardır ellerinde.
Fakat hepsi bununla bitmiyor.
Şiir gibi okudun.
Devamı vardır. Korkmuyorum.
Hadi lan. Şş, şş, lan ha, aç aç götünü. Geliyor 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 geliyor.
Biz duymuyoruz şu anda.
Bir tek o duyuyor.
Beyler video kaç dakika olmuş ona bakalım, geri dönüyoruz.
O, yarım saat çekelim.
Evet geri geldik.
Evet.
Kaçta çekelim? 25 yarım saat.
30 tam yarım saat çekeriz arkadaşlar.
Aynen.
Şu an 16 dakika olmuş. Daha rahatız.
Aynen.
Gelmiyor kanka, çık istersen ama kesin kovalayacak yani. Onda bir sıkıntımız.
Pil değil mi oğlum bu? Ne diyor bize göre mi? Bodrum'daki jeneratörü yeniden o Bodrum'a gitmek var ya, o jeneratörü çalıştırmak ayrı bir şey ya.
Ya o
Arkandan
jeneratörü çalıştırmak için bir şeyler istiyordu diye hatırlıyorum ben.
Ölü.
Değil mi?
Hı.
Hayırlı.
Abi bu görevi yapmak çok zor lan. Kaçarak 3 tane yere açıyorsun.
Aa burası bir yerini hatırlıyor musun burayı?
Abo. Aa, çok.
Ben bu görevi yapana kadar yarım saat 45 dakika geçti. Çok iyi hatırlıyorum.
Karanlıkta hiçbir şey görememiştim.
Aynen.
Aynen. Çok pil gerekiyordu.
Ben kaçacağız zannediyordum. Kaçmıyormuşuz. Kurtulamıyormuşuz.
Bir şeyleri atacak.
Ya buradan nefret ediyorum ya.
Bak adam geliyor şimdi adam.
Adam şimdi gelmiyor.
Kapıyı kırar.
Şimdi adam gelmiyor.
Ya çok gıcık oluyorum bu bölüme ya.
Ha.
Bir bu bölüme
Kapıyı.
Abi mal dur, şunu çalıştıracağız. Onun yanındakine gideceğiz. Ondan sonra diğer odalara gideceğiz.
ben bu oyunda bir bu bölümün bir de hani bu lağım gibi bir yere giriyoruz ya.
Hı.
Oradan nefret ediyorum.
Tamam ben bundan sonrasını bilmiyorum beyler.
Hadi canım.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bak bak Allah rızası için.
Lan!
Lan! Görmedi görmedi tamam pil.
Oraya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Lan koş!
Koş siri yürüdü.
Kaçın koş. Görmedi. Görmedi. Dolapmış bu.
Ha dur dur lan bir dur, pil değiştirirsin.
Pil.
Şurada da pil var bu arada. Pili değiştirdim. Buraya geliyor mu acaba?
Geliyor kanka buraya gel.
Anan ya senin var ya. Abi bir dur.
Saklan şuraya dur yerinde.
Adam sırf asiktir.
Bak vuracaksan ama o dikkat et.
Vurmayacak, görmeyecek.
Bak bunlar karanlıkta nasıl görüyor? Kapıyı üstüne kapataydın.
Bilmiyorum ki.
Fark ediyor.
Bizden
Çok yaşadım onu. Bak nereden geçiyoruz biliyor musun beyler?
iyi görüyor.
O duvar var ya.
Hı.
Orayı bulmak lazım. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir...
Aynen.
Bak. Kaçta iki tane şey açıyorduk, iki tane diğerini açıyorduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle bir şey var. Aynen. Ben de Ya ben buradan nefret ediyorum ya.
Sağ dön.
Biz buradan gelmedik oğlum.
Sağ adamın şeyine gidiyorsun yanına.
Hadi lan. Bura mıydı lan ora?
Ya yo.
Sola dön.
Burayı da ananı sikeyim.
Ananı sikeyim senin var ya, ananı sikeceğim. Amına koydum.
Çıkış orada değil.
Senin.
Oğlum.
Bak sen buradan geldin. Sağa döndün.
Hayır biz buradan gidiyorduk.
Oğlum senin ananı amına.
Senin hatırlayacağın aklını var ya arkamızda al.
Takip etmiyor ha.
Nasıl takip etmiyor lan karşı?
Gözüküyor. Lan ananı sikeyim.
Ananı nasıl takip etmiyor?
Kaç şuraya.
Öldük öldük tamam.
Ölmedik. 3 tane vurma hakkı var.
Abi Hakan var ya sen ağzına
Hakan var ya sana çıkış.
Çıkış dediniz ne bileyim ben böyle yapmaz.
Seni çıkışlar içerisinde boğarım çocuk.
bir kere daha vurdu galiba.
Evet.
Arda arda 3 kere vurdu değil mi?
Aynen. Arda arda sert bir şekilde 2 defa vursa da öldü.
Ananı
Abi
Ananın amını sikeyim
sikeyim.
su vakti
ya.
İki mi bu, ikinci mi
geldi.
Arkamda oldu hızlı geldi ya.
bu? Bu ikinci mi yoksa bizimki mi?
Galiba yok. Su vakti şahin.
Çok yavaş geldi. Ha
Ananı sikeyim, burada değil. Burada değil. Şura. Buradan nerede bu?
Yak lan şurayı.
Yürüme.
Kamerayla kapat. Yani şey ışığı.
Mal.
Oğlum boş boşuna pile gidiyor o yüzden.
Ha.
Arada
Lan! Lan!
Lan ananı nasıl gördün?
Oha. Bizimle bir şey yapma kaç.
Lan kaç, lan kaç, lan kaç. Amına koydum kaç. Lan kaç, kaç.
Nasıl gördün? Abi çömeldi duruyor.
Ananı sikeyim.
Onu
Beyler ölmedik, bugün de yaşıyoruz.
ben oynamak istemiyorum boş.
Kaçtın bir yere
Orada pil var bu arada.
Biliyorum. Yakındasın, çok yakındasın diyor. Yarrak yakındayım ben. Dur. O pili almakla mı uğraşacağım?
3 tane kaldı hiç.
Kanka dur Allah için dur. Zaten ben bunu bulana kadar canım çıktı. Çok iyi hatırlıyorum.
Oğlum çok gıcık bir oyun ya. Oradaki kapı.
Kapı mı var?
Yok mu kapı?
Kapı var da açılmıyor. Aa.
Nasıl açılmıyor?
Bu ne lan? Bunu açamıyorum.
Kapı. Ananı
Ananı
Ananı.
sikeyim.
sikeyim. Kim o orada kapı olduğunu kim söyledi bana?
Ben.
Bünyamin.
Ama oğlum dolaşıyormuş lan. Oha. La oğlum bu nereden nereye gidiyor ben onu anlamadım.
Yolu karıştırdığımız için.
Ben de.
Aa, her taraf birbirine benziyor ama sıkıntı.
Aynen. O ananı
Senin gibi kafanı
Oğlum burada harbi farklı bir yer olması lazım. O duvarlı yer var ya, çıkışı bulmak lazım.
ananı ya kalk kalk kalk.
Ananı sikeyim. Seni bulan yerde ananı siksinler. Senin ananın camide siksinler ama.
Ya sus tamam hadi. Abi çok
Oğlum nerede şu çıkış, nerede bizim?
Ha. Dön git oradan.
Şurada. Değil.
Şuraya bas.
nasıl?
Şurada. Ona basmıyoruz kanka.
Orada basma şeyi yok.
Var da bir tane daha bir şey istiyorum ya. Ya iki tane daha bir şey pardon.
Solda duvar kırık.
Burada ha kırık duvar evet.
Buraya mı geliyor buraya?
Buraya gelmiyor.
Ben, ha doğru, buradan sonra.
Biraz rahatlıyoruz beyler, durun.
Abi ben stres oldum lan.
Ah.
Kanka benim geçen sefer oynadığımdan bundan daha az karıştırmıştım.
Nasıl az karıştım.
Bir sen söylüyorum, bir ben söylüyorum, bir Şahin.
Oğlum 2 saat dolaştım burada. Onları bulacağım diye. Boynum ağrıdı ya.
Geçelim.
Ona iki tane falan şey. Yok bir tane, son bir tane falan. Nereden çıktım lan? Nereden gördün? Nerede lan? O nerede? Geliyor geliyor, orospu geliyor geliyor.
Gördün mü sen?
Evet, sesim geliyor.
Abi
O şartelli.
ananı ya ağzına tüküreyim. Seni bu sefer ben. Abi çok sinir bozucu bu oyun ya.
Yine
Duvara mı?
Bura mı? Değil.
hayır. Duvara gelmiyor. Yine kapıştığımız yerlere geliyor. Abi
Lan değiştirsene. Sağ ol. Lan çekil çekil.
Değil.
Lan nerede bu? Bir de çok benziyor ya bu.
Abi
Bak şundan lazım, anladın mı?
bana ilgili bir şey
Madalya değil de o yukarı doğru çıkar. Şalter mi diyorsun? Ne diyorsun?
Ha.
Bir de adam kovalıyor işte, o zor yani.
Zaten kovalaması şey.
Görmedik. Müzik kesildi.
Böyle bir şey olacak var.
Acaba? Aynen. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ben biliyorum çünkü orada bir şey var. Ya.
Doğru doğru. Ben niye yanlış hatırladım abi? Oha, oradan ne? Duvar nerede? Ha? Amına koy. Neredesin sen? Ah! Ananın amına. Orospu çocuğu. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha ne oldu? Ne oldu?
Ben şundan korktum ya.
Belim ağrıdı lan.
Ha.
Beyler büyük ihtimal ikinci bölüm falan bildiğimden önce. Ya da Hakan.
Ben
Hakan.
Hakan mı? Şimdi görev neydi? Nereye gidiyorduk? Güvenlik kontrolü. Güvenlik kontrolü şu
o Chris Walken'ın odaya geldiği yer.
Ama bana gelmeyecek kanka.
biliyorum. Tam ora hangi kapı?
Şu kapı herhalde şurada şurada.
Hakan'dan sonra bana sıra gelmeyecek çünkü şey
Heh.
Yok.
süre bitecek 30 dakika
Hayır hayır kanka, bölüm bölüm çekeceğiz ya. Bir bölüm ben oynayacağım, bir bölüm sen oynayacaksın.
30 dakika oynayacağız dedik ya kanka. Lan? Aa, buraya hatırlamıyorum Unutmuşum burayı.
Ay. Oy.
I'm sorry, my son.
Üzülme evlat, sana bunu yapmak istememiştim.
I didn't want to have to do this to you.
Gidemezsin, henüz değil, tanık
Henüz değil, tanık olman gereken.
But you can't leave.
olman gerek, daha çok var.
Not yet.
Tanık olman gereken daha çok şey var yani.
There is so much yet for you to witness.
Oğlum senin tipini senin dişlerini sikeyim.
Ya bu biz iyilik mi yapmaya çalışıyor?
Will you see
Bir iyilik
Kötülük mü yapmaya çalışıyor?
it?
yapıyor, bir kötülük yapıyor kanka öyle.
Can you?
Aha.
Yapabilecek misin diye.
Our Lord, the Walrider,
Ben bunlar laboratuvara gidiyor.
Aynen.
Biz efendimiz Walrider ne?
tearing his truth into the unbelievers.
Hakikati kafirler.
Kafirler karşısında.
The only way out of this place is the truth.
Bunun tek yolu hakikatli.
Of.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Kaç dakika olmuş kanka video bak yani sen saat tuttun mu?
Bir şuraya bakıp geliyoruz gençler.
Bir dakika. Bir durun.
Bir başla.
Şu olsun da.
Tamam, bölümümüzü bitirdik zaten.
Şimdi
Evet arkadaşlar.
Ben bitireyim bari.
Aynen. <laughs>
<laughs> Outlast bölümümüzün ilk bölümümüzün sonuna geldik.
Ne geldik? Aynen.
Beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Başka oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.